Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle YouTube kanalımda feribot yapacağız Lego duplarımdan. Hepsi mavi renk. Ee, çünkü benim en sevdiğim renk mavi. Şimdi başlıyoruz işte. İlk parçamız. Yazılı olan tarafı böyle kalıyor. Sonra bu büyük tuğlayı sekiz boşluk bırakacak şekilde böyle koyuyoruz. Şekilli böyle oluyor. Sonra bunu yazılı olan yerini şöyle göstereyim. Böyle takıyoruz ve böyle oluyor. Sonra bunu böyle bu tarafa böyle görünecek. Sonra arka tarafta da yassı tarafı böyle koyuyoruz ve böyle görünüyor. Sonra e, bunu böyle takıveriyoruz. Allah. Böyle oluyor. Bu parçayı da böyle yerleştireceğiz. Bunu da yassı tarafına takıyoruz. Ve sonra son parçamızı da böyle takıyoruz ve gemimiz bitiyor. Şimdi. İşte böyle. Sizi çok seviyorum. İyi günler dilerim. Hayırlı günler olsun. Kapat.